Kendini zorla tutuklattırmak mı istiyorsun?
Ne haber?
Gayet iyi, ben böyle bir plan görmedim.
E, tamam.
Tamam.
E, tamam değil mi?
Planın çok başarılı oldu.
Ee, dememiş miydim?
Demiştin. Memnun kalmazsan gel demiştin.
Ha, şey, bir dakika.
Geldim.
En son dahiyane planımı anlatayım.
Yok ya, nedir o?
Bak şimdi. Şey, ay, acilen tüymek.
Ne haber? Gayet iyi. Yakalarsam...
Sizlerle uzun boylu konuşmayacağım. Buralarını ben aldım. Bir ay zarfında çıkacaksınız. Çıkmadığınız takdirde her türlü yolla sizi yerlerinizden edecek güce sahibim. Bunu da gördünüz zannederim. İtirazı olan varsa söylesin. Çekinmesin.
Var tabi. Buraları Makbule Hanım'ındı Malik Bey. Onun imzasını görmeden veya kendisi bizzat söylemeden dükkanlarımızı tahliye etmeyiz. Kanunun gerektiği şekilde hareket ederiz. Ben bunu demek istiyorum.
Cesur insanları severim. Fakat vakitsiz öten horozdan da hoşlanmam.
Kim yaptı bunu?
Mali'nin adamları. Merhamet yok bu itlerde. Ama Allah bunu yanlarına koymayacak. Bir belayı bir bela söker.
Hüsnü, bu sefer tamam. Hüsniye ayaklarına kapanıp sana yalvaracak.
Artık senin taktiğin sökmüyor. Demek bana söylediklerin hepsi palavraymış. Aynı anda on kızı tavlarım diyordun ya. Sen on kız değil, yarım kız bile tavlayamazsın.
Ulan bana bir kız göster. On beş saniye sonra tavlamazsam bana ne dersen de. Mesela senin Hüsniye'yi iki saniyede ayarlarım. Ayarlamazsam namussuzum.
Ulan Hüsniye'ye laf söyleme, seni silkelerim, anladın mı?
Kızma be oğlum. Yani mesela dedim. Demek ki seninle iş yapılmayacak artık. Bir planım daha vardı. Bu sefer Hüsniye'yi yüzde yüz ayarlayacaktın. Söylemekten vazgeçtim. Hadi eyvallah.
Cemal! Kardeşim! Neymiş bu planın? Tamam. Yalnız plan yemezse ben seni yerim, tamam mı?
Tamam.
Anlat bakalım.
Evvela para.
Beğenirsen veririm.
Ya vermezsen?
Şimdiye kadar vermedik mi?
Peki. Bak dinle. Kadınlar en çok neden etkilenir? Efendim? Şarkıdan. Şimdi, git Hüsniye'nin penceresi önüne, at kendini yere, hop, patlat bir arabesk, hop, Hüsniye kucağında.
Yaşa ulan Cemal, buna aklım yattı. İyi ama benim sesim güzel değil ki.
<laughs> Her şeyin bir çaresi vardır oğlum. <laughs>
Annen kaç gün kalacak teyzende? Yarın gelecek. Teyzeni de çok özledim. Beraber mi gelecekler? Hayır.
Bakışların bana biraz cesaret
Yemin ederim bu Ferdi Tayfur. Gel kız bakalım. Gel kız bakalım. Bu Hüsnü bu sesle sahneye çıksın. Vallahi çok meşhur olur. Kendini niye yırtıyor bu? Aşkından, senin için. Ama... Ay, şu dilenciye biz de para verelim.
Senin yüzünden. Senin sesini beğenmedi. Ben söylesem sana on çekerim. Ulan Cemal yine beni yaktın. Hüsniye yine perdeyi kapattı.
Bu imkansız, bunu yemeyen karı yoktur. E, Vaki değil abi, yemesi lazımdı.
Bu başka karı yemedi. Üstelik beni dilenci zannettiler. Bu sefer kafanı kırdım Cemal. Dur, kaçma lan! Kaç, gel buraya! Kaçma dedim bak!
Gene düşeceksin kucağıma.